Allah'a kul olmaları içindir. Evet. Kamer suresinin on altıncı ayeti kerimesine geldik. Benim azabım ve uyarılarım nasılmış diyor Allahu Teala. Evet. Onun azabına kimse tahammül edemez. Allahu Teala insanlara bir helak ve musibet vermeden onları onlara peygamberleri ve kitaplarıyla uyarır. Kim Allah'ın davetine uymaz da Allah'a sırtını dönerse Allahu Teala böyle insanları ya helak eder veya onlara musibetler verir ki Hakk'a dönsünler diye. Allahu Teala insanları ve bu alemleri boşa yaratmadı. Her akıl sahibi bilir ki alemleri yaratan bir Allah var. Buna mukabil insanlar Allah'ı ve ahireti unutarak Allah'a sırtlarını döndüklerinde Allahu Teala bunlara musibetler veya helaklar verir. Arkadan gelen nesillere bunları bir ibret olarak bırakır. Lakin insan nefsine karşı o kadar düşman ve zalimdir ki nefsinin bir anlık dünya hevası ve eğlencesi için ebedi saadet yurdundan vazgeçerek ebedi azabı yüklenir. Kendisine hiçbir kimsenin yapamadığı kötülüğü yapar. Ahiret aleminde de cehennem yurdunu satın alır. İşte Allah'ın insanlara verdiği musibetlerden ve helaklardan ancak akli selim insanlar ibretler alır. Çünkü Allah'ın azabı çetin ve dayanılmaz bir ızdırap yüklüdür. Evet.